Günaydın, hayırlı cumalar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Cumanız mübarek olsun. Ee, okulumuzun kermesi var, oraya gidiyorum. Sabah beslemesini yaparak gidiyorum. Şöyle kedilerimiz. Al kızım. Bak koydum oraya. Çöplerimiz böyle. Belediyeler grevde. Çok iyi çalışıyorlar. Günlerdir çöpler yerlerde. Hayır hayır. Bağırma, hepinize yetiyor. Sen niye trip atıyorsun bana kaç gündür? Aslan. Niye trip atıyorsun? Hadi ye. Niye küstün sen? Böyle arkadaşlar. Minnoş. Ne oldu? Hadi ye bakalım, görelim. Ben arkamı döndüm. Aslan etleri yemiyor da kedilerin mamasını yiyor. Kediler korkudan yanaşmıyor. Utandı. Yatay çekemiyorum arkadaşlar şu an. Ellerim dolu. Hanım elimi gibi açmış. Şöyle çekerek gidiyorum. Arkadaşlar. Çemşu, Çemşu kardeşim en son destek verdi. Canlara yardım olsun dedi. Biliyorsunuz ödemeleri kanal olan arkadaşlar, açık olanlar ödemeleri bir ay sonra alıyoruz. O ben emanet kalmasın diye yerine getirdim, Allah kabul etsin. Daha kuş yemleri var. Onda okulun etrafında kediler oluyor, kuşlar oluyor. Hem kuş yemi, daha kedi mamam var yanımda. Onları da orada dağıtacağım. İnşallah.
Ee, Allah hayırlarını kabul etsin. Ölmüşlerin ruhuna değsin. Her ne gönüllerine dilekleri varsa Allah Rabbim yerine getirsin. Cuma hayırlı. Önemli olan güzel işler yapmak, hayırlı işler yapmak. Maddi bir şey yapamıyorsak manevi olarak otobüslerden inmekte zorluk çeken kişilere, engellilere, yaşlılara yardım edebilmek. Yaşlı amcaları, teyzeleri karşıdan karşıya geçirmek. Bunların hepsi sevap arkadaşlar. Yolda gördüğümüz çivi, cam parçası, bunları bile toplamak sevap. Bunlar bile sadaka oluyor. Allah hepimizin iyi olan insanların gönlüne göre versin. Hayırlı işler versin, hayırlı kazançlar, helal kazançlar versin. Bakın burada birileri vermiş. Su koymuş. Yiyorlar, Allah kabul etsin. İyi insanlar, güzel insanlar, iyi ki varlar. Biz insanlar susasak birisinden, yani kendimiz suyumuzu, yiyeceğimizi alabiliriz. Hadi olmadı. Birinden isteyebiliriz ama onlar isteyemiyorlar. Şöyle kestirmeden gidiyorum arkadaşlar. Bugün okulumuzun kermesi var. Velilerle işbirliği olarak ee, oraya gidiyorum. Oradan da çekim yaparım. Daha sonra görüşürüz. Tekrar merhaba arkadaşlar.
Şeydeki masayı çıkaralım. Bardak mısır soslu.
O zaman bardak mısır.
Heh.
Karpuz bile getirmişler. Üç değil mi burası? Bir C sınıfı. İkramları.
Sen niye buna
Burası bizim sınıfımız.
Bardağın bir tanesini
Tirdi. Sarmalar, skonfullar, kekler, kurabiyeler, meyve suyu, mini pizza, renkli kurabiyeler yapmışlar.
Kolay gelsin.
Gidelim dinozor bulmaya, ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma. Hadi tüm gücünü topla. Sonunda geldik mağaraya.
Pamuk şekerler, meyveli.
Mağaraya.
Hanımlar gözleme yapıyor sanırım.
Dönelim mi? Devam edelim mi?
Müziğimiz. Hanımlar pişi yapıyor. Palyaçomuz gelmiş aslan olarak.
Bize bakıyor.
İki ceviz karşıda.
Hadi binin ama sıkı tutunun. Aynı yoldan eve dönüyor.
Hanımlar okulumuzun yararına gözleme yapıyorlar. Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Ha?
iki B. Çocuklar çıktı dersten. Tuzlu kurabiyeler, sarmalar, turşular. Sifonful çok yapılmış arkadaşlar. Trend olan tatlı. Evet, çocuklarımız çıktı. Sen de sarıl. Hadi git sen de.